AJet üyeleri arkadaşlara.
En acil durumlarda AJet üyeleri her zaman görev başındadır.
Tatlıyla karşılık veririz, değil mi? Konuşun arkadaşlar ya.
Nasıl konuşayım hem yemek yiyip?
En az konuşan Mustafa Koç. Çünkü en fazla yiyen o.
Geçen de de aynısını yaptım hocam. Bak hiç gözden kaçmıyor demek ki.
Arif Bey, sizinki de bir şey mi?
Bura bittikten sonra
Ayran kabımı kaybettim.
Bakın güzel bir tanesi yani. Bakır Bey.
Getir.
Oğuz Bey tatlı yedin mi?
Aldım.
Teşekkür
Bence onu devirerek artık yapabiliriz.
Bu kadar şeyin üzerine. Fevzi Bey bir yer değiştirelim hocam.
Bitti mi burası?
Öbür taraf bitti de.
Hakan Bey. Efendim.
Ayran.
Ayran yok.
Biber biber.
Senin kaset hocam, benim şey değil.
Şu bardak kimin acaba? Benim mi? Şöyle aktarır mısın?
Tamam hocam, alabiliyorum. Bir ayağım kaldı şeyin içine.
Ben bir ayran alayım.
Arif Bey niye büyüğünü alıyorsunuz?
Evet, teşekkür ederiz arkadaşlar. Gerçekten.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık. Çok güzel olmuş. Hayırlı tezkereler hocam.
Arif Bey elinize sağlık hocam. Ekmek çok güzel olmuştu.
Hocam bize geldiğinde artık dönüşünde
Dönüşünde artık kendisinden.
Evet, dönüşü artık o yapacak onu da yani şey değil ya. Ne?
Döndüm diyecek.
Mustafa hocam elinizden bir tane peçete alabilir miyim?
Bir tane ben alabilir miyim?
Mustafa hocam siz iyi peçete dağıttığınızı söylediler. Alalım.
Şimdi tatlı yiyebiliriz. Sen dağıttığım doğru da. Mustafa Bey siz herhalde buradaki işi bitirdiniz. Şöyle alırsınız. Sen Fevzi Bey'le yedin.
Tatlı işine başlayalım.
Buyurun. Lan neredesiniz? Size haber yolladık.
Bu acı çocuklar var.
Nerede?
Hadi gel bakalım gelin.
Biz de geç kaldınız diye seviniyorduk ya. Nerede kaldınız ya?
Bir şey var ya onu yesene.
Zamanlama iyi diyor.
Vallahi değil ha.
Şu anda ATV çekiyor herhalde sizi. ATV yazıyor burada.
Olmaz, ben Reha Muhtar'la anlaşmıştım.
Hakan Bey. Bir daha buyursun. Evet.
Reha Muhtar'la anlaşmayı bozduğum için şova göndermiyoruz daha.
Aslında bu acılı. Aslında tam rehalık iş bu.
Ayran bir.
Şimdi Reha fazla abarttığı için
Tam acı var mı yani rehalık iş bu arada.
işin içinde acı olunca.
Bu hangi gazete?
Bu mu sizin?
Ama var ya bak, yarın
ATV burada ya. Kaset burada.
Senin telif hakları bana ait. Ona göre.
Bu kimin? Yavru
Şuraya bir tane düşmüş. Nereden düştü?
Hocam şurada da var, kaçırmayın hepsini.
Bak millet acemi çıktı. Hiç marul yiyen olmadı ha.
Marul
Olmaz mı? Marul bitti.
Bu marulu kim yıkadı?
Marul ses yapıyor.
Ne kadar güzel hocam.
Yıkanmış ya.
Olur mu? 5 dakikada dayanamadım.
Yani yedikten sonra.
Önce yiyin, ondan sonra aç yaparsınız.
Ya maruldaki taşlar da hiç yumuşak değil ya.
Kanun olayları
Hiçbir şey bulamıyorsan Milli Eğitim Temel Kanunu'na gel.
Bir şey kalmadı gene.
Arkadaşlar hemen çekinmeyin.
1700
Toplamaya başlayalım.
Elimize sağlık.
Arkadaşlar bunu masayla götürelim.
Yok hocam.
Var ya var.
Ali Bey sizi tanıyorlar. Öğrenciler. Şeyde Ali Bey
Hocam siz bırakın.
İçine koyalım ben şeyle
Siz bırakın herhalde bayanlar en uygun toplarız ya. Samimi
Mustafa Bey atın kendinizi aşağıya.
Hocam bırakın biz toplarız.
Yanlış yapıyorsunuz.
Gerçekten yani onların eli çok iyi yapmış.
Bakın ben.
İlimizde de madencilik de önemli bir sektördür. Madencilik konusunda demir 100 bin ton yıl, kaolen 20 bin ton yıl, feldspat 120 bin ton yıl, mermer 25 bin metreküp yıl. Mermer molozu da 300 bin ton yıl itibariyle. Ayrıca ilimizde ülkemiz için ve ilimiz için önemli olan altın madeni bulunmuştur Eşme ilçesinde. Bu altın madeninin cevher rezervi 100 milyon ton, tahmini altının da 150 ton civarında olduğu tahmin edilmektedir. Bu konuda rezerv çalışmaları devam etmektedir.